Bugün değil.
Merhaba arkadaşlar. Bugün bugün sizle ben e, bugün farklı bir tane video çekiyoruz.
Çıkış yolu bu.
Videoyu söylemeden önce abone olmayı, like atmayı unutmayın.
Ta kendisi. Sonunda onu ele geçirdik.
Şimdi e, yirmi kere e, e, yirmi kere efe diyeceğim.
Yemek zamanı. Yardım için sağ ol tatlım. Rica ederim babacığım.
Şimdi üç e, yok yok on kere diyeyim.
Her zamanki gibi harika. Neler oluyor?
on kere diyeyim.
Tabii ki anne.
Yarın da yirmi kere.
Fikrim var.
E, ondan sonraki günde otuz kere diyeyim.
Eylül. Ne oldu anne?
Şimdi bugün on tane efe diyeceğim.
Her şey yolunda. Hey Trevor. Bak, küçük kızımız kamerada görünüyor.
Şimdi söylüyorum. üç, iki, bir, sıfır.
Bu harika.
Efe, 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 Efe.
Tatlım, lütfen kaybetmeyelim. Ekrem, ona aile şirketimize katılıyorsun. Biraz suç işleyeceğiz.
Bitti.
Pekala, şunları gördün mü?
Arkadaşlar bu arada on kere söylemedim.
Bu Ekran
Si, e, sizin için yirmi kere efe dedim.
Oo, sanırım büyük ikramiyeyi buldum.
Görüşürüz. Baş yine söyleyeyim.
Rüyalarım gerçek oldu.
Kesinlikle kesinlikle ama abone olmayı unutmayın.
Her neyse, olarak
Güle güle.